Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizleri soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte TEDİ'ye gideceğiz. Arkadaşlar TEDİ'de harika yeni ürünler gelmiş. Süper indirimler var. Hepsini size göstereceğiz inşallah. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza ve market turlarından ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar, kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Lütfen bizlere destek olmak için bizlere abone olun. Sizlerin desteklerine çok ihtiyacımız var. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Destekleriniz için minnettarız. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. O zaman biz bir önce videoya geçelim. Keyifli seyirler. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsanız çok mutlu oluruz. Çünkü gerçekten çok güzel indirimler var. Çok güzel ürünler var. Hiçbirini kaçırmanızı istemeyiz. Keyifli seyirler diliyoruz.
Bak bu demlik ve iki bardak beş yüz liraymış. Bunlar çok güzelmiş anne, bayıldım.
Bak şunlar da üç yüz T L. Bak şunlar. Bu da üç yüz T L bu modelleri.
Şu cam cezvelerde yetmiş liraymış.
Bunlar da yetmiş T L. Bak şöyle ikili fincan takımı var. Bak bunlar da çok güzel. seksen T L'ymiş. Şöyle çok kibar bir ürün. Nescafe fincan takımı var. yüz otuz liraymış. Porselen bunlar da. Bunları uzun zamandır arıyordum ve sonunda buldum. Çok güzelmiş. Altılı kahve fincan takımı var arkadaşlar.
Bunun fiyatı iki yüz elli liraymış. Şöyle bir açabilirsek.
Şöyle ben bir açayım.
Hı hı.
Size göstereyim. Ay çok güzel. Bunları size ilk defa gösteriyoruz. Bunlar da yeni gelmiş ürünlerden. Bayıldım bunlara. Sizler beğendiniz mi? Sizin fikirleriniz bizim için çok değerli arkadaşlar.
Bak etiket de burada.
Çok güzel kupa var. Porselen. altmış dokuz doksan dokuzmuş. Bayıldım buna. Bak şöyle kalpli. Şöyle farklı renkleri varsa size gösterelim.
Şu farklı renk.
Şöyle bak. Şöyle bak gri rengi. Ay çok güzel bunlar. Size renklerini göstereyim. Şöyle bir tane daha farklı rengi var. Bunu da size göstereyim ama çok güzeller. Baksanıza şöyle kalpli falan. Gösterelim. Tam yedi parça.
yedi parça.
Şöyle bak kasesi. Şunu göstereyim şöyle.
Seti. Hı hı. Küçük altı tane, bir tane de büyük var.
Şöyle. Bak şöyle. Ay çok güzel. Bunlar da yeni ürünler arkadaşlar.
yüz lira.
yüz liraymış. Şöyle var. Bunlar da yeni gelmiş. bir, bir litre yirmi lira bak.
yirmi lira.
Bunun siyahı da var. Şöyle bak ne kadar güzel. Şöyle iki katlı e, çerezlik, kurabiyelik var arkadaşlar. Bak ne kadar güzel. Fiyatı da yüz liraymış. Bak çok şahane.
Şu pasta tabakları cam yirmi lira bunlar da bak.
Ay bunlar da çok güzelmiş.
Şöyle göstereyim size. Bak bu da çok güzel.
Çok değişik güzel ürünler. Harika.
Bir de şu var.
Bak üç tane model var. Çok güzel arkadaşlar. Bayıldım bunların renklerine, şekillerine. Bunlar da çerezlik yeni gelmiş arkadaşlar. Şunların renklerine bir bakar mısınız? Dokuları falan çok güzel. on lira.
on lira.
Fiyatları da gayet uygun. Dondurmalık gelmiş otuz lira. Bak bunları size ilk defa gösteriyoruz. Hiç önümüze gelmedi şimdiye kadar. Çok güzel kaliteli bir ürün. Yastıklar var. Visko yastık elliye yetmiş yüz otuz T L. Bak bunlar da çok güzel dokuları. Ben bunlardan aldım. Sizlere de göstermiştim videoda. Çok memnunum bunlardan. Bak şöyle sarısı da var. Visko dolgulu yastık. Bunları var ikili. otuz dokuz lira. Bak çok güzel modellerine bir bakar mısınız? Şöyle. Bak. Şöyle şu rengi de var. Bak size göstereyim. Şöyle iki renk. Oval tabak var arkadaşlar. yetmiş T L bak. Ne kadar.
Fırın kapları.
Fırın kapları çok güzel.
Bak şöyle küçükleri de var. Ay ne güzelmiş.
Çok güzel. Onlar da on iki yazmıyor.
Onunki yazmıyor anne. Şimdi TEDİ'de şöyle üçlü saklama kapları var. Bunlar emaye'ymiş. iki yüz liraymış fiyatları. Anne şunların güzelliklerine bakar mısın?
Ay çok güzel. Harika. Bayıldım şu ürünlere. Bak üç tane.
Bunların renkleri çok canlı oluyor. Bir de emaye oldukları için güzel renkli, canlı görünüyorlar gerçekten.
Emaye. Bir de çok güzeller. Bak içleri de böyle. Harika. Bayıldım ben bunlara. Tencere gelmiş emaye yirmi iki santim. Şöyle iki yüz kırk dokuz liraymış. Bak çok güzel ya.
Kızartma tenceresi şeyi de var.
Şöyle bak açayım size.
Hı hı.
Bak çok güzel bir ürün. Ha, şu, şu, şu.
Mini rende yirmi lira şu arkadaki. Hı hı, evet.
Şunlar yirmi lira. Şunlar da doksan dokuz lira. Bak şu saplılar.
Bu rendeler çok iyi oluyor bu arada. Hazneli.
Evet. Şunları da size gösterelim. dört tane şeyi var. dört tane yeri var.
Ay hazneli demişim. Hazneli değil pardon. <laughs>
Şunlar var. Limon sıkıcı. Bunlar da doksan dokuz liraymış. Şu e, yumurta pişirme makinesi var. iki yüz lira şu da. Şunu da söyleyeyim size. E, Blender Sinbo'nun üç yüz lira. Böyle balık e, çift taraflı balık ve börek tavasıymış. yüz otuz lira. Bak.
otuz iki santim.
Çok da güzel. Şunu söyleyelim mi?
El rondası varmış ipli.
Bak. Bu da yüz elli dokuz liraymış bak. Çok güzel şöyle. Bir bakalım nasılmış. Ben merak ettim. Şöyle. Bunlar çok kullanışlı oluyor.
Evet. Hemen tak çıkar yap.
Evet, anında işi bitiriyor çabucak. Rendeliyor her şeyi.
TEDİ'ye yeni gelen ürünlere geçelim isterseniz.
Ha, bunlar çok güzel.
Papatya kek kalıbı.
Bunlar yeni gelmiş.
Anne onu bir aç bakalım.
Bir bakalım şöyle.
Bunlar yeni gelmiş bu arada. Bu, bu hafta geldiler.
Tamam. Evet, onun için size hemen çekip gösterelim istedik.
Hı hı.
Bak şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Çok güzel.
altmış lira.
altmış liraya çok uygun.
Şöyle bir borcam var. Bu da e, üç bin iki yüz C C kare yüz yirmi dokuz liraymış. Bu gördüğünüz kapaklı bu arada. Anne şunları da göstereyim ben. Bu da mesela seksen liraymış.
Tamam tamam. Tamam, ben de şunu açayım. Şöyle.
Bu da mesela seksen liraymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki bin üç yüz altmış C C.
Bak. Tamam, şunu size göstereyim. Bak bu da yüz otuz lira.
yüz otuz lira.
Şöyle bak. Kapağı da var.
Bayağı da büyükmüş ha.
Bayağı büyük. Kaç şeymiş ona bakamam.
üç bin iki yüz C C.
Heh, üç bin iki yüz C C.
Ay şunlar da çok güzel. Küçüğü var, büyüğü var.
Aa, dur dur onları da gösterelim.
Bunlar. Hı hı.
Bunları da tabii tekrardan yerine yerleştiriyoruz.
Koyuyoruz güzelce.
Kimseye zorluk çıkartmayalım.
Hı hı.
Şöyle e, şuna bakalım.
Ne diyor? sekiz yüz kırk C C yuvarlak kapaklı yetmiş lira.
Hı hı. Bu da yetmiş liraymış. Bunun modeline bir bakalım. Bunlar hepsi yeni gelmiş.
Hepsi yeni.
Evet.
Ters.
Şöyle.
<laughs>
Bak. Böyle çok da güzel ya. Modellerine baksana, kapaklı. Bu da yetmiş lira. Bunlar da böyle işte. Boyu biraz daha.
Ne kadarmış? Dur bakayım. bin dört yüz elli C C.
Hmm, şöyle. Bak şöyle. Şu şekil.
Şunlar var. Bak bunlar daha büyük galiba.
Bak bunlar iki litreymiş. Bunlar yüz lira. Şunlar, e, bunlar da yüz lira.
Hı hı.
Bunlar da kapaklı. Bunlar var. E, çok güzel.
Baton kalıp.
Hı, elli dokuz liraymış bunlar. otuz bire on iki çarpı yedi santim.
Hı hı. Şöyle bir fırın çırpma kabı var. Bu da bin dokuz yüz C C altmış liraymış. Bu da yeni gelen ürünlerden yine.
Şu kapaklı borcamlar var. Bunlar da yüz elli T L. üç bin sekiz yüz elli C C'ymiş. Şu arkada da var da onun fiyatı yazmıyor.
Onun fiyatı yazmıyor. Hı hı.
Şunları söyleyeyim size fiyatları yazanları. Mesela bunlar kırk dokuz lira, cam kilitli dikdörtgen şeklinde. Şunları söyledin mi sen?
Yok söylemedim. yüz lira.
İkili fırın kapları var. Cam kare doksan dokuz lira. Bak bunlar ikisi ikili. Tereyağlık var. Bak bu da altmış liraymış. Şöyle içi nasılmış? Böyle bak. Bunlar iyi oluyor bölmeli. Daha kullanışlı oluyor bunlar. Şöyle. Şöyle var. E, servis tabağı var. Ayaklı yirmi altı santim. E, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Bir bakalım mı ona nasılmış?
Şöyle bakalım.
Şöyle bak.
Aa, ne güzelmiş.
Aa, çok güzel ama baksana şu ayaklı. Şöyle. E, servis tabağı cam yirmi sekiz santim elli liraymış.
elli liraymış.
Şöyle. Şurada açığı var, size göstereyim. Bak. Şunlar çok güzel ama bak bunlar. Siyahlar bak. Ee,
Servis tabağı cam dik kenarlı yirmi altı santim yirmi liraymış.
yirmi lira. Bak şunlar var. Bu kırk.
Onlar elli lira.
Bunlar elli lira. Bunlar daha kaliteli, daha güzel. Şu var yirmi dokuz liraymış bak. Şunlar.
otuz lira.
otuz lira bunlar. Bunu bilmiyorum. Bu, bu daha küçük.
Onu bir yerden getirmişler. Bilemedim.
Fiyat yazmıyor.
Şunlara bakalım bak. Bunlar indirimde şu an on üç liraya düşmüş bunlar.
Hmm, bayağı güzel indirim, indirime girmiş.
Şunlar var. Altın yaldızlılar yirmi lira anne. Şunlar.
Şunlar arkadakiler. Hmm.
O elindeki de yirmi lira.
Bu da yirmi lira bak. Bu da çok güzel.
Bu da.
Baksana.
Bak mavisi de var şöyle.
Hmm. Bir de mavi var. Bak.
Bir de kırmızı var.
Şu kırmızıyı gösterelim. Bak bunu ilk defa gösteriyoruz.
Aynen böyle.
Bu, bu da yirmi T L. Tabağı var. otuz iki santim. Bayağı büyük. otuz liraymış.
Bayağı güzel.
Şu kase şeyleri söyleyelim. Ayaklı dondurmalıklar yüz liraymış bunların fiyatı.
Dondurmalık. Bir bakalım nasılmış.
El siyah model. Paşabahçe'nin.
Paşabahçe'nin şöyle bak. Ay çok güzeller. Harika valla. Bunlar da yeni gelmiş. Şöyle yüz yirmi dokuz lira böyle tahta. Hepsi içinde dört parça oluyor.
Spatulası da içinde. Hı hı.
<clears throat> Şunu söyleyelim bak. Bu da otuza yirmi, yetmiş lira.
Kesme tahtası. yetmiş liraymış. Şöyle şurada da kesme tahtaları var. Bunlar da yine yetmiş lira. Şöyle iki katlı çapraz kurabiyelik var. Çerezlik kurabiyelik, pardon, çapraz kurabiyelik ne? <laughs> yüz altmış liraymış bunlar da.
Şu sunum tahtası bambu kırk dokuz liraymış bunlar. Şu küçüklere bak. Küçükler de çok güzel.
Çok güzelmiş gerçekten.
kırk dokuz lira, çok tatlılar. Var bak kavanozlar kırk dokuz lira. sıfır beş litre diyor.
Hı hı.
Şunu göstereyim bak. Şişe cam bambu kapaklıymış. Şöyle şunu size göstereyim. Bak çok güzel. elli liraymış. Bayağı güzel bir ürün.
Hı hı.
Çekeceğim mi? Ya. Üçlü kavanoz gelmiş. Böyle dört parça standlı.
Standlı dört parça. Şöyle standını göstereyim size. Bu şekilde.
Şöyle gene tekrar kapatalım.
Bambu Amerikan servisler var. Bunların fiyatı da yirmi liraymış. Şöyle size göstereyim. Bunları her geldiğimizde gösteriyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok şıklar. Bakın şöyle göstereyim size. Ölçüleri de kırka otuz santimmiş. Bak farklı farklı desenleri de var. Şeyleri, renkleri de var. Böyle göstereyim size. Burada Amerikan servisler var. Bu Amerikan servisler hasır otuz yedi santim altmış liraymış. Şöyle bak bunlar. Şöyle göstereyim. Burada nihaleler var hasır. Bunlar da indirimde kırk liradan otuz liraya düşmüşler.
Altı parça şeyi var.
Kavanoz seti.
Kavanoz seti bak bir büyük. Ondan sonra şöyle bir tane orta boy, bir de küçük boy. Altı parça.
Kaç para?
Fiyatına bakalım.
iki yüz, ne yok o değil. Ha şu şu iki yüz lira.
İki, iki yüz lira. Bambu tabak kurutmalık var. Bak bu da bir yeni ürün. Bunun fiyatı da iki yüz lira.
iki yüz lira.
Şunu söyleyelim. Bak.
Çekmece içi kaşıklık bambu iki yüz elli liraymış bu da.
Bak bu da çok güzel. Şunlar var. Şunlar ne kadar ki?
iki yüz elli. Çay kutusu bölmeli altı.
Bak çok da güzel ürünler ha.
altı bölmeli.
Altılı bölmeli parça var burada. Bunun fiyatı
on üç parça şey seti. Kahvaltılık seti. Bunun fiyatı üç yüz liraymış.
üç yüz lira. Şöyle açayım da göstereyim size, dur.
Hı hı.
Şunlar bak. Şöyle camdan. Bak ne kadar güzel. Gördün mü?
Şöyle kahve fincan altılı var arkadaşlar. Bunlar da iki yüz elli liraymış. Ay çok güzelmiş hani bunlar. Baksana şunlara.
Çok güzel. Vallahi baksana.
Şöyle.
Şöyle bak tut. Çok güzel bunlar. Harika.
Böyle. Şöyle beş parça bir de e, kahve fincan seti, tepsi seti varmış.
Neymiş?
Bu da iki yüz liraymış.
Bak. Bak bu da iki yüz lira.
Hem tepsisi var hem de böyle iki tane de fincanı var.
Hem de böyle
İki tane tabak.
hmm, yani beş parça toplam.
Beş parça.
Bunların da şöyle.
Şöyle fincan takımları var. Bunlar da iki yüz liraymış.
Şöyle altılı.
Bak.
Altı kişilik.
Bunlar da yeni.
Evet bunlar yeni. Baksana ne kadar güzel renkleri.
Şöyle göstereyim. Siyah renklerini görmüştüm de bu rengini daha önce hiç görmemiştim.
Bu renkler yeni gelmiş.
Hı hı. Şöyle koyalım. Bak şurada da e, fincanlar var yine. Bunlara bakalım. Bunlar da iki yüz elli liraymış.
Bunlara bir bak. Bak bunlar da siyah. Şöyle. Çok güzel ama baksana.
Hı hı. Çok güzel. Fincanlardan devam edelim isterseniz.
üç yüz lira bak şu da. Şu da.
Bunun böyle şöyle şu renk tabağı olan da var.
Şu da. Bak bu daha güzel ha.
Bunun, bu daha güzel. Ben de bunu daha çok beğendim.
Çok güzel şu takımı. İki kişilik. Şuna da bir bakalım bak. Şöyle bak ne güzel rengi var. Bunun fiyatı da yüz otuz lira.
yüz otuz lira.
Bunlar da yetmiş lira. Şöyle termi.
Silikat.
Ha, şöyle işte. Şöyle gösterelim size.
Gösterelim sizlere.
Bak şöyle. Bunlar da çok güzel oluyor ya. Ben bunlardan aldım. Bunların daha küçüğünü aldım ben.
Memnunuz, kullanıyoruz.
Kullanıyoruz.
Hı hı.
Hı hı. Güzel. Böyle fincan takımı var. Bunlar da çay takımı herhalde değil mi? Büyük.
üç yüz lira. Hı hı.
üç yüz lira. Bunlar büyük. Bunlardan çay içilir anca. Şu küçükleri var. Küçükler de bak şöyle. Bunlar da iki yüz elli T L.
iki yüz elli lira.
Şöyle beyazlı, siyahlı karışık. Tabakları gösterelim size. E, yirmi santim otuz liraymış bak bunlar. Şöyle bak. Bunlar çok güzel oluyor bu tabaklarda. Kullanışlı oluyor.
Şu fırın kapları da seksen liraymış.
Şunlar da seksen lira bak. Şöyle. Çok güzel bunlar da.
Şu çerezlikler, kahvaltılık sosluklar. Bunlar da on liraymış anne.
Hmm.
Şöyle. Bak. Dur bunları bir göstereyim.
Bak şunlar e, otuz liraymış. on yedi santim zeytinlik. Şunlar var. Altılı çay kaşığı otuz dokuz lira. En kase seramik on dört buçuk santim dokuz doksan dokuz. Bunlar da çok güzel.
Uygun.
Fiyatları da uygun. Var. Porselen üç yüz otuz milimmiş. Bunların fiyatı da otuz lira. Baksanıza ne kadar güzel. Bayıldım bunların renklerine. Çok tatlılar. Bak şunlara bak. Kadehlerde yirmi T L. Bak çok güzel bu kırmızılar. Şunlar da aynı şekilde. Hepsi bunların yirmi T L. Bak hepsi model model. Bakınız çok güzeller. Şunu söyleyeyim. Bu üçlüsü yetmiş dokuz liraymış kadehler. Şu var ayaklı cam. Cam yet-, ha, yetmiş liraymış bu.
İkili bardak. Hı hı.
Bu nasılmış? Şuna bir bakalım.
Bu da böyle.
Baksanıza bu da çok güzel.
Bunlar var ama bunlar nedir bilmiyorum.
Dekoratif kase anne otuz dokuz liradan otuz beş liraya düşmüş bu.
Şunlar.
Aha. Ama çıkmıyor galiba değil mi?
Dur çıkar çıkar. Ben bir bakayım.
Aşağı arkadakiler gelmesin de. Dur.
Öyle zor ki. otuz lira.
Şöyle göstereyim size. Sepetlere geldik. Bak bu sepetler şu an indirimde yetmiş liradan altmış liraya düşmüş.
Evet. Bayağı güzel bir indirim yapmışlar bunlara. <clears throat>
Daha küçük boyları otuz lira.
Bunlar otuz lira. Şunlar
yirmi lira galiba anne bu. Bu yirmi lira.
yirmi lira mı?
En küçüğü yirmi, en küçüğü on beş lira hatta bak.
yirmi. on beş lira bunlar.
Hepsinde şu an indirim var. En küçükleri on lira pardon.
on lira bak bunlar.
on lira, on beş lira, yirmi lira, yirmi dokuz lira, kırk dokuz lira. Boyut boyut değişiyor arkadaşlar.
Evet, boyutlarına göre.
Hepsinin boyutlarını şöyle göstereyim size. Farklı farklı boyutlarda var.
Bak şimdi. Mesela şu on lira, şu
on beş ya da yirmi lira.
on beş ya da yirmi.
Öyle bir şey.
İşte boyutlarına göre bak.
<laughs> Hı hı, değişiyor yani.
Şöyle.
Bak böyle boyut boyut değişiyor.
Boy boy değişiyor.
Şurada da çok amaçlı sepetler var. Bunlar elli liraymış.
Şunlar.
Hı hı.
Bir bakalım. Bunlar da aynı şekilde boyutlarına göre değişiyor.
Boyut boyut. Hı hı.
Şunlar yetmiş liraymış, seksen liraymış. Bak bunlar yirmi lira. Şunlar. Şunlar kırk lira.
kırk lira.
Şu neymiş? Şu kaç para?
O da seksen lira.
Ha, şu da seksen lira bak. Çok güzel sepetler var. Hepsi de indirime girmiş bunların. Şunları da söyleyelim. elli dokuz lira bak bunlar. Geldik arkadaşlar bunların başına. Bunlar kırk liraymış. beş litre. Bak şunların renklerine bir bakar mısınız?
yedi litre olanlar otuz liraymış.
Bunlar da otuz lira.
Kase sığ yuvarlak diyor. yedi litre. Anlayamadım fiyatlarını.
Hangisi?
Bence hı hı, bu otuz lira.
Şu otuz lira küçük olanı. Şunlar da büyükler de kırk lira.
Şu şey. kırk.
Bu da kurutucusu da yüz liraymış. Bak bunların şöyle değişik renkleri de var. Mor, lila, yeşil, pembe. Da yirmi beş T L'ymiş. Şu saksılar e, yirmi dokuz lira. Bak bunlar da çok güzel. Şunlar var. E, yirmi dokuz lira. Şu saksıları da size gösterelim. Bak şunlar var. Bunlar yirmi dört lira. Bunlar normal olanlar.
Şunlar on beş liraymış. Anne ne kadar uygun bunlar.
Şu çok güzel. Bu da fena değil. Bunlar, bunlar da aynı yirmi dört lira.
Şöyle dört nokta iki litre bir tane saksı var kocaman. Bu da altmış liraymış.
Bak bunlar da otuz lira. Şunlar daha büyük. Bunlar dört litreymiş.
Şunları gösterelim. Bak seramik saksı üç kutulu otuz liraymış.
Ay bunlar çok güzel ya. Şu renklere baksanıza, harika.
Şunlar var miniler on iki lira.
Hı, on iki lira bak. Ne kadar güzel, minik minik. Bunlara bir şey küçük.
Onlar, o kırmızılar on beş lira.
Şunlar on dokuz lira.
on dokuz lira.
Şöyle bak bunlar yirmi lira.
yirmi lira.
Çok güzel saksılar var. Şunları da söyleyelim. yirmi lira. Şu yirmi dokuz lira.
Daha büyük bunlar. Bunlar kaç? bir nokta, ha, bir nokta üç.
bir nokta üç litre. Şurada da bitki toprakları var. Bak bitki toprağı organik iki buçuk litre yirmi liraymış. Sonra şurada kaktüs sukulent toprağı iki buçuk litre yirmi lira. Orkide toprağı üç litre yirmi lira. Bitki toprağı altı litre. Bu bayağı uygunmuş. on altı lira.
Bak şunlar da çok güzel. Şu saksıları da söyleyelim. Bunlar da yirmi dokuz liraymış. Bak bunların farklı renkleri de var. Şöyle. Daha küçükleri de on dokuz lira bak. Bunları da size gösterelim. Bu düzenleyiciler elli dokuz lira. Dolap içi raf düzenleyici. Bak şunlar. Şunlar var. seksen altmış dokuz lira bunlar da bak şöyle üç katlı raf. Bak şöyle düzenliyorsunuz.
Böyle dolap içinde falan çok iyi oluyor bunlar.
Hmm, bence de.
Yer kaplamaması açısından.
Şunlar neymiş? Duvar kırk lira bak bunları duvara asıyorsunuz.
Duvar askısı paslanmaz.
Şunlar var.
Şöyle süzgeçler var. Mesela bunların fiyatı kırk liraymış.
Şu
O mu?
yirmi dokuz mu?
yirmi dokuz lira.
Bu da yirmi dokuz. Şunlar var bak böyle poşetlerin ağzına kıskaç, ha, mandal.
Poşet mandalı. Ee, fiyatı yazmıyor bunların.
Onların yazmıyor da. Biz yazanları söyleyelim.
Yazanları söyleyelim.
Bak şunlar.
Bak mesela bunlar on beş liraymış galiba. Yok on iki lira.
Hmm, bunlar on üç, on üç lira.
Hı hı.
Ha, şunlar on beş lira. Bak şunlar. Ay bunlar çok değişik.
Hı hı.
Hoşuma gitti bunlar.
Dondurma şeyi değil mi bunlar? Ha bak şöyle bir de şurası silikon.
Dondurma şeyi. Yeşili var, sarısı var.
Kolay çıkar böyle arkadan itersin. Çok mantıklıymış bu ha.
Evet.
Farklı renkleri de var. Şunlar on beş lira. Krema ve hamur kazıyıcıymış. Şuna.
Şunlar var. Ee, çift bambulu.
Çöp stikler.
yetmiş dokuz lira.
seksen lira.
Şunları söyleyelim. Bak şu küçükler doksan dokuz lira üçlü.
Ha bunlar da yeni. Bu arada bunlar da yeni anne.
Bak bunlar hep yeni gelmiş arkadaşlar. Şunlar kırk dokuz. Şunlar bir saniye. Bunun fiyatı yok da.
Yok ama.
Biz gene gösterelim. Bunlar biraz daha büyüğü şunların.
Hı hı.
Şunlar var. Bak yirmiden on beşe inmiş o ölçekler.
Ölçek.
Şunlar var. Soyacak. Bunların ikili fiyatı yok.
İkili. Bunların da fiyatı yok.
Şu ne? Maşa.
kırk lira maşa.
Maşa kırk lira. Şunlar elli lira.
Ceviz kıracağı elli lira.
Hı hı.
Bakın.
Bu şekilde. Buna göre.
Çöp kovası altı litre seksen liraymış. Bak bunların kapakları böyle çok güzel değil mi?
seksen lira. Aa, vallahi çok güzel bunlar.
Kolaylık yani, büyük kolaylık.
Renkleri de var çeşitli.
Bir de şu çöp kovası ayıcıkları gösterelim.
yirmi beş T L bunlar da.
Şöyle.
Bunlar on lira. Şöyle camdan kaseler. Şunlar bak yedi doksan dokuz. En sevdiğim ucuzlar.
Ucuzlar.
Bu da iki doksan dokuz. Alın size üç liralık ürün.
Aynen arkadaşlar.
Şunlar var.
on lira.
on lira. Bu da on lira. Ucuz. Şu da altı lira bak. Ne güzel ucuz ürünler.
Bunlar çok güzelmiş bu sepetler. Bak şurada çay bardakları var. altı liraymış bunlar da.
Bak bunlar da altı lira. Çok da güzel.
Hem de e, şey Paşabahçe'nin.
Bak şu bardak çok güzel böyle şey gibi. Bak on lira.
O da on liraymış anne.
Şey diyorlar buna. Hmm.
Yani cam değil de farklı bir şey.
Şu küçük kavanozlar var. Bunlar on liraymış.
Bak bunlar da on lira.
Burada da kavanozlar var.
Daha ne olsun.
Bunlar da on lira.
Bunlar
Büyükleri on üç lira. Şu bu boylar on lira.
çok uygun bu sepet.
Büyükleri bir litre, küçükleri de altı yüz altmış cc.
Hı hı.
Şurada bir de altı yüz altmış mililitre on lira bunlar. Ama kapaklarının renklerinin güzelliğine bakar mısın?
Baksana çok güzel bunlar. Modelli. Küçükler ne kadar? Şunları da söyleyelim.
Hı hı, söyleyelim.
on lira bak bunlar. Böyle on liraya bir ürün kalmadı.
Kalmadı artık. Bunlar da on lira. Şu tabakların güzelliğine bakın.
Aa çok güzel. on lira. Şu da on lira.
Hı hı.
Hepsi on lira. Hı hı. Kılıfları ikili elliye yetmiş, yetmiş liraymış. Ben size şöyle göstereyim renklerini. Bak şöyle her rengi var bunların. Şöyle düz isterseniz düzü var. Her modeli var. Bak şöyle isterseniz. Bak dokusu da çok güzel bunların. Şöyle gri, koyu gri. Her rengi var. Dik Ales iki yüz liraymış bunlarda. Ölçüleri de yüz altmışa iki yüz.
Hı hı.
Şu tek kişilikler yüz yetmiş dokuz liraymış. bire yüze iki yüz ölçüleri. Şunlara bakalım. Bunlar da Ales yüz.
Yine alezler yüz altmışa iki yüz, iki yüz elli lira.
Bu biraz daha pahalı. iki yüz elli lira bunların fiyatı da. Bu daha biraz daha kalitelisi. Şu lastikli çarşaflara bakalım. Bunlar ne kadarmış?
yüz otuz lira çift kişilik, yüz on lira tek kişilik.
Evet bak şöyle. Şeyi de
Ay, şu yastıkları da göstermek istiyorum. Hani seyahat yastıklarının desenlerine bak.
hmm, şunlar çok güzel.
altmış lira.
Bak. Şu bak şu.
Bak.
Şunlar bak.
Burada da sandalye minderleri var. kırk beş santime kırk beş santim otuz liraymış.
Bunlar da otuz lira bak. Şöyle her rengi var.
Tek kişilik pike var. yüz altmış lira bunlar da.
Baksana ne kadar güzel bunların desenleri. Şöyle bakalım.
Boyutları da yüz altmışa iki yüz otuz.
Bak şöyle. Hepsi aynı renkmiş.
Hepsi aynı. Hepsi aynı. <laughs>
Ben farklı zannettim de.
Şöyle var tek kişilik pikeler. Bunlar da yüz altmış liraymış. Bak bunlar.
Şunlar değil mi?
Bunlar hala dur çıkarayım.
Hmm, şu çok güzel bak. Şu şu.
Evet, onun rengine ben de bayıldım.
Fiyatları yüz altmış lira.
Hı hı. Bak şurada tek kişilik yatak örtüsü pike var. Bu da iki yüz liraymış.
Şöyle bak. Bunların şeydi yüz kırk beşe iki yüzmüş şunun ölçüsü. Şuna bakalım. Şu da pikeymiş. Jakarlı yüz seksene iki yüz otuz beş iki yüz lira. Bak şunlar çok güzel ya. Şu şu. Pembiş pembiş. yüz otuz iki yüz liraymış. Bak bu. Bayağı büyük ama bu. Şöyle deseni. Şu düz olan var. yüz doksana iki yüz otuz yüz elli dokuz lira. Bak şu çok güzel ya. Sarı. Harika pike.
Şurada da çok amaçlı örtüler var.
Şunlar da yüz altmış lira. Ölçülerini söyleyeyim. yüz yetmişe iki yüz on. Bak şunlar çok güzel. Bak şu rengi falan ben beğendim. Sizler de beğendiniz mi? Şunlar var çift kişilik yüz seksen, iki yüz otuz beş, iki yüz lira bunların fiyatı da.
Bunları da ilk defa gördüm.
Bunlar çok güzel düz.
Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha fazla indirim haberlerinden ve mağaza turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.